üç yüz, beş yüz, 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 üç yüz, beş yüz.
Hmm, hadi bakalım.
Ben Meilin Lee. İstediğimi giyerim, istediğimi söylerim. yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün. <laughs> Biliyorum, çok fazla. Ama kaybedecek vaktim yok. Je me fromage blanc. Sürekli koşturuyorum, anladın mı? Ortam. Bu hayatımın en iyi yılı olacak ve hiçbir şey yoluma çıkamaz. Aynen.
Ters yüzü ve
Ee...
inanılmaz aileyi size getiren stüdyodan.
Mey Mey, kahvaltı hazır.
Geliyorum.
It's gonna be me. Her şey yolunda mı?
Ee, İğrenç bir canavar oldum. <laughs> Halime bak. Yaklaşma.
Erken olmadı mı?
Ne dedin sen?
Atalarımızın kızıl pandalarla mistik bir bağlantısı var.
Ne, şaka mı bu?
Bu küçük gariplik bizim ailede genetik.
Bu yıl
Çok şekersin.
Süper. Hep kuyruk istemiştim.
Ucube oldu.
Seni seviyoruz Mey. Cansın. Wow.
Sen sensin.
Her güçlü duygu pandayı ortaya çıkarır.
Evet. Ebi vur bana. Aa.
vahşi yanını
Bunun tehlikesini biliyor musun? Çılgınlığa sürükleneceksin ve her yerin panda olacak.
ortaya çıkar.
Yok artık. Bu da ne? Hayatım boyunca mükemmel küçük meymey oldum. Evet. Belki de yeni halimi severim.
Onun kuzusu.
Disney Pixar'dan Kırmızı. on bir Mart'ta sinemalarda.